Şimdi arkadaşlar, göreceğimiz değişkenimizin ismi, türünün ismi long değişkenidir. Long değişkeni tam sayıların sayıların sonuncusudur. Yani noktalı ondalık alamaz diyoruz. Ve taşıyabildiği değer eksi iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk sekizden iki milyar yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk yediye kadar değer tutabilir. Şayet, e, bir önce görmüş olduğumuz integer tipinde veri tipi işinizi görmüyorsa, yani milyonlar ya da milyarlar basamağında işlem yapacaksanız bu işlem işinizi görecektir. Tanımlama şekli şöyle arkadaşlar. Dim değer as long diyoruz arkadaşlar. Değer eşittir. Örneğin iki milyar beş yüz elli beş milyon sekiz yüz kırk dokuz bin altı yüz seksen beş diyelim. Ve bir çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi bir overflow hatasıyla karşılaştık. Neden? Çünkü iki buçuk milyarın üzerine çıktık neredeyse. Ama bir milyara çevirdiğimizde bunu ve daha sonra bir mesaj kutusuyla geldiğimizde, tabi mesaj kutusuna yazmadığımız için değer diyoruz. Bakınız o değişken karşımıza geldi. İşte milyonlar ve milyarlar seviyesinde işlem yapmak istiyorsak long değişkeni işimizi görecektir. Fakat, e, dediğim gibi yine ondalıklı sayı tutamaz.